Bu sene yerimiz değişti.
Bu sen
Daha yukarılarda kar çok. Bu sene burada mesken tutalım. Bir iki gün sonra yolu yaparsak gidelim yukarıya.
Hacı sucuk gibi ışkın bu. Nasıl ışkın ya?
He.
Maşallah ya.
Devamlı orada çalışırız.
Burası neresi Seyfettin amcam şu an konum olarak?
Burası Tatar yurdu.
Tamam. Başkanımı da getirdik bu sene. Başkanım siz ne dersiniz?
Biraz da başkan koy.
Vallahi hacıdan Allah razı olsun, bizi getirdi bugün buralara.
Her sene evet evet.
Geçen sene siz zaten gelmişsiniz. Kıskandım sizi seyrederken. Şu man baksana şuna ya. Şuna baksana. Bu hep hayal, on iki ay hayalimizdeki bu. on iki ay. Işkın ayı, ışkın ayı, ışkına gideceğiz inşallah. Geldik. Hava da çok güzel. Şimdi önce bir kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra güzelce bunları toplayıp Kemah, Erzincan, İstanbul. Bölge bölge göndereceğiz hepsine inşallah.
Tamam.
Allah razı olasın ki sen de Kemah'tan kalktın geldin bize eşlik ettin.
Abi ben çok seviyorum. Böyle Seyfettin amca sağ olsun vesile oluyor.
Evet, evet, evet.
Kaç yıldan beri böyle on dokuz Mayıs dedim mi biz buradayız. Sağ olun. Evet ışkın. Bir tane de ben yiyeyim.
Boş durma sen de. <laughs> Ya şu ışkına baksana maşallah ya. Sucuk gibi ya.
Ateşimiz de yanıyor Seyfettin amca.
Hı hı.
Ateşimiz yanıyor karademlik.
Şimdi kahvaltımızı yapacağız inşallah.
Heh.
Sen çek, ben Karademliği uzatayım.
Tamam. Uzat bakalım nasıl uzatılıyormuş bu karademlik.
Kapatalım. Ocağı iyi yapmadık ya.
Ocak on numara.
Yok ya. Nereye koyacağız şimdi?
Ha, ben çocuktum Evren Efendi. Evren hocam.
Evet.
Daha ben çocuktum. Rahmetlik babam buraya bir tane şey yapmıştı. Kom yapmıştı. Bak orada yeri de belli.
Tatar yurduna.
He.
Tamam.
Geldik babamınla burada kuzu, kuzu sırasına.
Karademliğin çayını göreyim mi?
O zaman bir dolu, bir kar, bir tipi, üzerimizde bir şey de yok.
Bir fıstan.
Bir kötü bohça, baş, kulaklarım dolu vuruyor, bu yerim, böyle yerim böyle. Neyse, bütün köylü de bize karşı gelmiş sele gittik diye.
Daha çok mu?
O bizim en büyük sel vardı, o Karsor seli.
He.
O devir.
Hangi yıllar?
E, görem en aşağı yetmiş sene oldu ya. altmış sene, altmış.
Doğrudur Seyfettin amca.
He. altmış sene oldu. İşte elli üç o, o aralar.
Yok ben daha yemem.
Allah yaksız ya.
Sen ye, sen ye.
Hasıl beslemem. Bak buradan sonra da geliyoruz. Burada yol var. Gelip eğleniyoruz kumlarda,
Allah razı olsun yapanlardan,
yaptıranlardan.
hepsinden. Başkanımız, ondan sonra muhtarlarımız, emeğe geçen herkesten Allah razı olsun.
Allah herkesten evet, Allah razı olsun.
Kürek, kazma artık elinden ne yap gelen ne yapmışsa buraya.
Ya, evet, iyi emek evet.
Hepsinin geçmişine Allah rahmet etsin.
Bugün de gidebilirsek ne mutlu bize.
Evet.
Kaldık burada. <laughs>
Karsol geçip vermiyor.
Karso'da nasıl geçtik bir anlat Seyfettin amca.
Vallahi ya.
İlk kez böyle bir galiba yol uçmuş. Yol uçunca
Murad'ın iki katı olmuş ya maşallah.
E nasıl gördünüz işte, kaç iki, ikiz bir, biriz bir tarafta duruyoruz, biriz bir tarafta.
He.
Hacı, Hacı Yusuf, Hacı Yusuf viyadüküydü oraya. Maalesef gitmiş. Viyadük gitmiş bizim. İnşallah oraya bir kepçe getirip yeniden yapıp yolumuzu işlek hale getireceğiz.
Tamam inşallah.
Hacı Allah razı olsun, Karademli'yi demledi görüyorsun.
Evet.
Tam hacının işi. Hacı olmasa biz hacından ölürüz.
Etimiz etimizi de attık.
Etimizi dağıt.
Hani közün üstüne ya közün üstünde nasıl yapıyorsun sen Seyfettin amca bunu ya? <laughs>
Tadı orada değil mi hacı?
Biz olsa kapkara ederiz. Bak ete bak.
Oo.
Közden çıkmış sanki sacın üstünde, şeyin üstünde. Izgaranın.
Mevsimi yok. Her dağlarda kar var, ışgın var, çiçekler var.
Hı hı.
Dört mevsim bir arada.
Maşallah.
E şimdi han ışkınları topladık. Nasıl götüreceksiniz bakalım?
Sırtlayacağız.
Sırt hızından da biraz zor götürür. Bir tane sırık gibi bir şey soksak.
Videodayız. Hı hı. Nasıl Seyfettin amca?
E şimdi nasıl götüreceğiz? Bir tane sırık tedemirine koysak. Sırık da yok ha ya.
Işınlar mı?
Evren Hoca bugün on dokuz Mayıs. Senin için de iyi oldu. Hava da güzel değil mi?
Allah razı olsun Seyfettin amca.
Bizi kırmadın geldin. Sana çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Ne demek ne demek ben
Ta Kemah'tan kalktın geldin.
bu, bunu çok seviyorum. Doğayı, bu güzelliği hiçbir, hiçbir mevsim yok. Özellikle on dokuz Mayıs buranın zamanı öyle diyelim. Buranın.
Aslında biz daha büyük teşkilatlı gelecektik ama yol uçmuş hem de zor geçecek nasıl?
Yaklaşık kırk beş dakika uğraştık işte bir saat oradan geçebilmek yani.
Ee,
Ben orada fotoğraf çekmedim çünkü derler ya koyun can derdinde şey <laughs> kasap et derdinde olur diye Seyfettin amca. Yani senin o traktörle geçişin gerçekten yani.
Giderken o şeyi alırız. <laughs>
Giderken çekelim de bir görsünler hakikaten. Ben şahsen çekmedim yani.
Desek ki Fırat'ın iki katı olmuş.
kork, korkunla ye, onu ye Evren.
Yazınki Fırat'ın inanmayacak kimse.
Yiyorum. Bak bu da purnut, purnut mu? Purnut mu başkan? Nasıl geçiyor?
Fondut.
Purnut.
He.
Bu da purnut.
O da Purnut.
Bu aslında şey, klik gibi, kete gibi ama içinde soğan var ya.
Nakşiye yengemiz yapmış, eline sağlık.
Sağ olsun.
On numara olmuş.
Çok mükemmel bir tat var bunda.
Akkaş'ın tepeler.
Çekin başkanım, siz buraları tanıyorsunuz. Ben yorum yapamıyorum. Tam olarak mevkimizi.
Göllerin arkasında kar var işte.
Ya götüremesek de ışkın doldurursak iki sefer gelir. E neydi ki?
Nasıl yani? Bir gideceğiz geleceğiz.
E tabi neydi ki ya?
Tamam.
He. Oraya sığmaz ki.
Şimdi başkanım bu yüzüncü Yıl Üniversitesi var. Van. Van yüzüncü Yıl. Ee, internet sitesine de girip bakabilirler. O ışkının, ışkın bitkisinin, bu bitkimizi alayım. Işkın bitkisini şeker, şeker hastalığını, yaprağı, kap dediğimiz yaprağı bir de kendisinin yüzde yüz yani e, iyi geldiğini ve şekeri düşürdüğünü ve iyileştirdiğini, iyi geldiğini.
Bunun tohumları da e, kaynatıp içmek gerekiyormuş.
He, hiç tohum doğrudur.
Bu çok, evet.
O, o yönde.
Ya ilaç işte, bizim dağlar ilaç yanında biz kıymetini bilmiyoruz. Şuna bak. Şunun güzelliğine baksana.
Evet hocam.
Eskiden biz böyle Şubat deyince köylerin etrafında karlar olurdu.
Hı hı.
Gelirdik o karların yanında
Hı hı.
şey yapardık. Maşafa sallandırırdık evlere. Yağ toplardık. Gelirdik mancık yapardık. Mancık dediğinde ne biliyor musun? Pilav.
Hı hı.
Öyle her evden toplardık bir iki stil yağ. Onu hep birden öylece doldururduk o mancığın üstüne. Sekiz on kişi toplanırdık, yerdik elə onu. Öyle bir zevkle. Bir şey vardı o zaman. Ya insanlarda bir kaynaşma vardı.
Evet, evet.
Kültürlerimizi iyice şey ettik, unuttuk. Şimdi artık cenazeye bile giden olmuyor ya. Bu kadar şey olduk ya. Birbirimizden şey.
Zamane.
He.
Şimdi biz karı gördük. Şimdi ama on dokuz Mayıs'tayız değil mi başkanım?
on dokuz Mayıs'ta evet bak.
on dokuz Mayıs iki bin on beş.
Aydeli'nin oralara bak, sırf kar. Ben de.
Neresi ora başkanım?
Ay, Aydeli'nin önü.
He tamam. Oralar.
Burası da Egoboğlu.
Burası. He.
He.
Tamam. Şevki abinin kulakları çınlasın. O çok diyordu onu. Tam da diyemiyordu.
Aguba.
Ebe oğlum öyle bir şey diyor.
Ego, Egoboğlu. He. Ben yine araba getiririm.
He, tamam alalım. Ben de şuradan bir karalayayım da ben de yiyeyim.
Evet. Ver tamam.
Görsün arkadaşlar. Şöyle hafif eşiyoruz değil mi karabaş?
Hı hı.
Şöyle üstünü alıyoruz.
Temizliyorsun Ece hocam. Altı boncuklanmış oh.
Altından sanki böyle bulgur, bulgur gibi bir kar.
Bulgur gibi kındır kındır kıtır kıtır boncuk boncuk. Oh. Ciğerler bayram ediyor yani. <laughs> Yedik eti de şimdi oh şimdi karı yedim üstüne. <laughs> Değme keyfine. <laughs>
Aha. Ama güzel.
Evet.
Hafif hafif alacaksın.
Cihan yerler hep kar dolu ya. on dokuz Mayıs.
Evet.
Tarih bunu yazar işte. Daha bir daha bulamayız bunu.
Aynen. Sağ olun başkanım.
Hacı bizi motorla buraya kadar getirdi.
Evet, evet.
Havada soğumaya başladı.
Soğudu soğudu. Kimin bulutları diyordunuz başkanım?
Ha, Hasiri'nin bulutları tikildi.
Bakalım. Has.
Yavaş yavaş köye dönmenin zamanı geldi. Hasiri'nin bulutları.
Evet şu an Hasri'nin bulutları üstümüzde. Hasri rahmetli oldu mu?
Oldu oldu.
Rahmetli diyelim o zaman ki. <laughs> Çünkü ben tam tam <laughs> rahmetli Hasri'nin bulutları.
Ha, Hasiri'nin bulutları, Hasiri'nin buralarda çok mahallesi vardı.
Allah rahmet etsin.
Bulutlar da Hasiri'nin bulutları.
<laughs> Tamam peki.
Tikildi mi tehlike vardı.
Dikilmiş dikilmiş durumlar iyi değil.
Dolu düşmeden geçmek lazım.
Etin üstüne karıyı yediyor ama oradan. Neyime lazım? <laughs> Vallahi.
Hadi binelim.
Tatlısı da bu demek ki.
Bunun şeyi bu.
Şey yemeğin tatlısı.
Yeni tatlı bu. Etin üstüne tatlı. Kar.